İyi günler arkadaşlar. BigPyro Gaming'desiniz. Karşınızda Burak var.
Ve Andaç.
Evet, bugün ne yapıyoruz?
Bugün Saints Row 4 oynuyoruz. Öyle bir yani öyle.
Oynamıyoruz. Maksada ufaktan bu muhabbet.
Eğlence diyelim.
Aynen, bir de challenge yapalım dedik. Hani maksat video olsun.
Hı. Evet.
Gittik. Abi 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 ben gidiyorum ya.
Yine abi.
Abi what the fuck?
Abi yapacağınız.
Abi neyse başlat. Abi başlat başlat başlat.
Bir dakika.
Hiç uğraşma.
Baş. Dur. Bir kullanabilsem.
Bas. Biliyorsun değil mi nasıl bir şey olduğunu?
Yo.
Yardırıyorum. Şu şeyleri alacak. Şu cluster'ları alınca daha da hızlanıyor.
Ha. Ha. Dur ya, bir tane yapmıştım bundan.
Yok, siftahı yaptırmadan zaten o oyuna vermiyorlar bunları.
Ha. Evet. Hadi bakalım. Ha.
Abi alacaksın onları.
Tutturamadım. <laughs>
Kaçmayacaksın.
Tamam, şöyle daha kolay.
Tamam.
Gel. Gel öyle gel.
Evet, ne diyorduk?
Ne diyorduk öyle.
Anlaşara geldim. Ödev vardı. Evde tektik.
Aynen.
Hem böyle boş boş bir video çekelim dedik. Bu arada Emre'den Minecraft Kayra Reloaded hakkında abi zıplayamadı.
Zıplama zıplama.
Abi git.
Evet.
Abi anlaç.
Ben. Bir dakika. Ha.
Das ist anlaç. <laughs>
Keşke yolu bir <laughs> görmedi kimse.
Çaktırmayın beyler. Ne diyecektim? Emre ile birlikte çektiğimiz seride Minecraft'ta, Kayra Reloaded'da Emre benden çok çok daha ileride onun farkındayım. Bunun sebebi Emre akşam bilgisayarını açık bırakabiliyor. Fakat ben bırakamıyorum yaş farkından dolayı. Yani daha doğrusu yaş farkından dolayı oluşan izinlerden dolayı.
Ha. Ev müsaitliği.
En müsait, aynen öyle. Ki hani bugün normalde sözde 9 saatlik video upload yaptıracaktım bilgisayara bırakıp sabah 9'dan akşam 7'ye kadar bırakacaktım bilgisayarı. Eski kasayı. Fakat sıkıntı çıkardı. Yeni kasayı da bırakmak istemiyorum bu konuda. Oh yeah.
Oh yes.
Gold.
GG.
Bir de hard oyun istiyorsan. Başka bir kısımda hard.
Bakarız. Ama
İşte nedense güvenlik sıkıntısı veriyor her sitede, YouTube dahil. Upload'u bir türlü ayarlayamadım bir şeyi. Son 10-15 dakika sınava yetişmem gerekiyordu. O yüzden aynen geçir bir tanesi kasaya.
vur düzelir.
Oğlum geçirsem kasa parçalanacak lan. <laughs> Benim emektar ya. Yok be, taş gibi. Everest kalpten abi.
Taş gibi.
Bu arada elindeki ne şu anda?
Bu ne lan?
Abi what the render bug'ı.
Ne güzel la. Çok beğendim, beni benden alıyor.
Ha. Neyse.
Görmedik.
Abi oyun bildiğin kırılıyor yalnız şu anda.
Aynen.
Evet. Evet.
<laughs>
Şu anda çift monitör deniyoruz.
Evet.
İşte kronometreyi başlatacaktık. Başlatmayı unuttuk. Allah şunu gösterdi.
Aha.
Fail bayağı. Bu mu?
Ne bu?
Bilmiyorum. Bilgi üzerine okuyayım ne olduğunu. Anlamayacağım da şarkımda.
Hop.
Oo, UFO Mehmi. Biliyor musun?
Hayır.
UFO ile gidip ortalığı kırmaya çalışıyor ama harbi biraz zor.
Ay, kaç.
Taba bassana şeye bak. Nerede olduğuna bak bence.
Hep
Map.
buralardaymışız. Hani şuna gidelim.
Ya, Blazing yapalım şu anda. Ya, ufak bir video olacak işte. Hani sınavlar başlayacak zaten.
Ya ya ya.
Biz aralara video sıkıştırmaya çalışıyoruz.
Aha.
Elimizden gelecek ki bir sonraki Kayra videosu, Emre için bir sonraki Kayra videosu 6. bölüm bende. Yeni update ile birlikte gelecek. Loaded update gelecek. Oğlum dokundun lan bildiğin. Dokundun uçtu.
Şöyle yapsak.
Çık.
Aynen.
Gitti.
Güzel. Dolmasını bekliyorum.
Stamina tabi. Bayağı şekilmiş adamın elemanı.
Evet.
İşte.
Galiba bir de yeşil vardı.
Ne?
Şey yaptım böyle hangisi olsun diye kardeşimi çağırdım.
Daha.
Mavi dedi. Ne kadar garip değil mi?
Abi Kıvanç. Das ist Kıvanç yani.
Geçtim galiba. Her yerden bir şey geliyor. Yürü.
Onun haricinde ne diyecektim?
Ne diyecektin?
Bu Blazing görevini tamamlayıp bitiririz videoyu.
Aha.
5-10 dakikalık video olacak. Bunun serisini çekmeyi planlıyoruz değil mi?
Evet.
Hepsi anda çekecek şeylerin.
<laughs> Ben de zaten.
Abi affedersin herifte fiber var. Kullandırırım.
Aha.
Ha bu arada Andaç.
Evet.
Emre videolarını şeyde uploadluyor biliyor musun?
Neydi?
Telefonda.
Oha.
Ciddiyim.
Mantıklı. Ama telefonu atmak zor. Yok, atılır.
Abi kablo takıp atacaksın. iPhone mu kullanıyorsun Allah'ını seversen. S5 tak at yani.
Atılabilir, evet. Mantıklı.
Da ben abi şarjdayken bırakmak bilmiyorum.
Abo. Yok, çok sorun değil. Ben bugün oyun oynadım. Ben oynuyorum. Pil düzeldi hatta, benim bir ara bozulmuştu hatırlıyorsun böyle.
Ha.
Sabah %100 geliyordu.
Abi ama senin
Dersin sonunda sıfırla çıkıyordu pil.
doğru ilk dersin sonunda mı?
Aha, ilk ders sonunda. O kadar kötüydü. Ama şu anda oldukça düzgün çalışıyor.
Yani abi en azından senin pilin değişiyor ya.
Evet. <laughs> Zenfone felç.
Zenfone sağ olsun. Ya abi yine de taş gibi telefon ya. Da ama ben aynı şekilde Emre'nin yaptığı gibi upload'a bırakamam telefonu, sorun orada.
Güzel fiyat.
Ya da deneyebiliriz bir ara ya, bilemiyorum.
Olabilir. Kısa bir video denebilir. Bir dakikayla başlar deneriz.
Bence al bunu dene. <laughs> Al sana kısa video. Ha işte.
Çok güzel düştük.
Andaç'ın oyunun başında olmasının sıkıntıları abi. Glide yok. Uçuyorsun normalde böyle.
<laughs> Evet.
Gidiyorsun. Sonra
Dur. Dur. Elim kaşındı.
Fly Behind Bird Andaç.
Ay. <laughs>
<laughs> İşin esprisini anlamayanlar için kısaca anlatalım.
Steam ismi.
Elemanın birinin Steam ismi Fly V Of gitti.
Evet. Fly wie ein Bird es geht.
4 saniyeden azaldı orada.
Evet. Es geht recht yazıyordu.
Bu ne abi, hangi dili bu diyorsanız yara İngilizce yara Almanca, arkadaş biraz batırmış.
Evet.
Zıplama senin iyiydi.
Evet. Ben şu an neden bu kadar batırdım bilmiyorum.
Abi zıplaman lazımdı. Abi az önce zıplaman lazımdı. Zıpla. Jump. Abi jump. Basılı tutacaksın.
Söyleyeyim mi? Bronz aldım. Güzel güzel. Hard bu sonuçta.
Evet.
Bir elde ben deneyeyim mi?
Ha. Dene.
Tamam deneyeyim. Hadi bir elde uzadı.
Evet.
Biraz daha uzadı. Hep sen de çekecektim. Bunun bu videosu <laughs> çaktırmayı.
Yok yok.
2 megabit upload. 2 megabit upload'u var.
İnternet iyi, güzel.
2 megabit upload'u var o yüzden.
Evet.
Abi 12 saniye. Abi what the fuck.
Hatta şöyle bir şey var. Babama anlatmaya çalışıyorum. Bizim internet 69, şimdi ilk taşındık kaç yıl? 3 yıl önce bu binaya taşındık, 44 liraydı.
3 years ago.
Aynen.
Swine. Evet.
<laughs>
<laughs> Einstein Swine'ı aramışlar. Neyse.
Lütfen espri yapmayalım.
Evet.
44 liraydı. 69'a çıkardılar. Gerçi o şeydi, biraz taahhütle de alakalı.
Taahhüt mevzusu. Abi, bir dakika tekrardan oynamıyorum. Ha.
Oynanır.
Gerçi önceden yaptığın içindir ya. Hı.
Şey geldi. Bu ay 71 lira galiba geldi.
Abi TTNet.
Babam da sinirlendi. Galiba Süper Online'a geçme ihtimalimiz var.
Süper Online kalp biz.
Aynen.
Biz diyorum artık hani anlaşacaksın.
Ama şeye de güvenemiyorum. Bizim sitede bazı binalarda hat çok kesiliyormuş internet.
Ya, kablolardan kaynaklanıyor biraz daha.
Onu biraz şey yani binalarda bazılarında çok iyi, adam çok güzel diyor bizim internet. Biri diyor bizimki hiç gelmiyor. Bir hafta gidiyor. İnternet böyle ölüyor diyor.
Sizin bu binada olan var mı?
Fiber var. Kendi sitesinde var gibi.
Abi neyse zorlamayacağım onu.
<laughs> Zorlama hiç.
<laughs> Bence de.
Yardır. Onun için güvenemiyorum.
Ok da çıkabilir.
Aynen. Geçeceğim pakette 2 yıl taahhüt vereceğim.
Abi taahhüt vereceksin de Süper Online'a verdiğin taahhütte sorun olmaz.
Mecbur o. Aynı fiyat 69 liraya, hem de 50 megabit 135 GB AKK.
135 GB.
Aynen.
Abi Süper Online'a sesleniyorum buradan.
Gir, çok güzel gidiyor.
Allah'ım gelin buraya, gelin Güngören'de fiber çekin. Allah rızası için ölüyorum.
Bir de şey, ev paketi de var bu Turkcell TV falan filan onlar var biliyorsunuz.
Ya şöyle diyeyim abi, Süper Online'ın ya da şöyle diyeyim, TTNet harici firmaların, abi zıplamayı unuttum.
Ha. Belki.
Sağa sola geçmeyi unuttum daha doğrusu. Fark ettiysen ta 2 gün önce basmaya başladım.
Evet. Güzel. İşte bir de ev telefonunu geçireceğiz.
Stamina
69 oluyor. Güzel oluyor.
yine bayağı erken bastım.
Sıçtım. Son anda sıçamadım.
Sıçtım yalnız, bayağı vakit kaybettim orada.
Bana yakın bence.
Sana yakın. Silver al yalnız.
Silver.
Silver. Hey, söyleyeyim mi?
Söyle. Merhaba amca. Adam korktu yalnız bayağı.
Hıp dedi kaldı.
Aha.
Neyse. Evet anlaş, ne diyordun?
Evet. Ne diyordum?
Ben bakayım başka güzel challenge var mı?
Böyle internet değiştirme planları var. Ben internetimi beğenmiyorum.
Anlaşılan şey.
Öyle bir şey. Bu çok beğeniyor tabii, bu Güngören'de fiber olmadığı için.
Abi Güngören'de gerçi 14 megabit'e kadar 14 megabit'e çıkartabilirim şu anda.
Aha.
Download'u da upload'umu etkilemeyeceği için gerek yok.
Ama gerek yok. Aha.
Abi en azından ikisini abi bitsin.
Hı.
Mayıs'ın başına denk gelecek.
Benim internet sorunum hani hızımı beğeniyorum. Orada sorun yok. Benim AKK'm çok az.
Andaç.
35 GB AKK var.
Abi.
Bir oyun indiriyorum bitiyor. Bunu bil.
Are you passing taşak with me?
Yeah.
Neden?
Oh yeah.
Senin AKK kaç? 50 mi?
50. Ne 100, 109 falan yapmıştım var benim. <laughs> Abi Steam'e önceden özür dilerim, lafını kesin.
Baba. Ha, ha.
Steam önceden aldığım şeyleri daha çok.
Onu PD2'yi de indirmem lazım benim.
Neyse ben
Bu geçen indirimlerde aldım. Hala indirimde galiba. Hiç bitmedi o.
hala.
Hala evet.
Yani bilemem, şu anda Ubisoft'un indirim var.
Ha.
Bu ne?
Trafik. Kafa atacağız herhalde her yere.
Yok, bunu da yaparım. Yine Blazing olsun hadi ya.
Yap.
Blazing nereden gidelim bu el?
Aha. Koyuyor.
Neyse. Ne diyecektim? Abi TTNet haricindekiler firmaların TTNet'ten farkı. Biraz daha ucuz olmasının sebebi.
Bas.
TTNet telefon faturasını 30 lira yapıyor.
Ha.
Fix abi, 25 liradan aşağı gelmiyor telefon faturası. Hiç kullanmazsan 15-20 lira kesin geliyor.
Aha.
Hani ne şey mi lazım?
Evet.
Hı. Telekinezi lazım onun için.
Aha.
Bu kendi oyunum olmadığı için alamıyorum. Ya Andaç'ın oynamaya vakti yok.
Ne yapalım? Bu kadar.
Oynasa beni geçer de.
Ben şey oynuyorum şu anda. Sleeping Dogs.
BKZ Emre. Ne oynuyor?
Sleeping Dogs oynuyorum.
Abi bak aynen mantıklı, ilk önce bir oyunu bitirmek lazım çünkü.
Evet. Onu bir bitireyim. Galiba hikayesi onun uzunmuş. Sen öyle demiştin. Sana güvenerek.
Abi open world oyun ya. Oh yeah.
Şey o onu bitireyim.
Evet.
Büyük ihtimal bu serisi büyük ihtimal bunu da bitirince yaza doğru gelir. Ya ikinci sınavlardan sonra başlarız aslında.
Ya insanlar önce de başlarız ya.
Ya Mayıs galiba.
Birkaç video çekeriz arada.
Aha,
Hani bu araya serpiştirme olur. Aha başlıyorum.
başlasa.
Ya hak deyip başlayalım.
Ben de şeye bakayım. Annemler geldi.
Geldin mi? Ha, ben çıkayım.
Aha.
Bence durduralım videoyu Andaç. Andaç, Andaç. Misafirlikte olmanın zararları böyle.
Komşuymuş.
Güzel. Birazdan çıkacağım zaten. Abi az önce bir zigzag çizmişim.
Ha.
Sağ sol sağ sol sağ sol kafa yedim öyle.
Bakarız. Aa, kolum.
<laughs>
Büyük ihtimal ses gelmedi ama şu anda bütün bina beni dinledi yani. O duvardan.
Abi böyle sağlam dinledi, böyle güm etti yani.
Kafama vurdu lan ağrısı.
Tabi biraz istifham yaptık ama
Abartma mıydı?
hatırlamıyorum da salladım zaten. <laughs> Edebiyatta o yüzden kötüyüm.
İnşallah kötü bir şey çıkmaz.
İşte neyse. Oh yeah. Bak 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 duvar şeyinin faydası.
Bizim sınavları aynen.
Oye gol aldım hard'dan. Kafa git.
Sen o alırsın, benim için daha konuşamadım.
Alın ya, sen fazla oynamıyorsun. Oynasan alırsın. Alışırsın. Neyse. İşte dediğim gibi işte Andaç zaten biraz daha büyüyelim. Desteğinizle biraz daha büyüdüğüm zaman Andaç üzerinden bu arkadaşı ben böyle güzel güzel kullanacağım, hiç merak etmeyin.
Aynen.
Tabii ki dalga geçiyorum.
Bu ötede. Ha.
Arkadaş Andaç'la birlikte adam gibi videolar çekeceğiz. Yayınlar yapacağız açıkçası, daha büyük.
Ayakları kapanmış.
Önemli olan.
Aynen. Bol bol yayın.
Ya aslında yayın yapıp
AKK'miz olduğu an yayınlar zaten bol bol gelir.
aynen öyle ve zaten planım benim şu açıkçası, yayın yapacağım. Yayını 5 kişi izler, 10 kişi izler, 5-10 kişi izlerse bizim için mükemmel zaten.
Ha.
Hani o izleyenlerle birlikte muhabbet ederek video çekmek, hani aynı anda iki işlemi de yapabiliriz ya da şöyle diyelim.
Evet. Yani bol.
Andaç işini yapar, ben video çekerim. Bana girer her türlü upload.
Aha.
Neyse, yapacağız işte o şekilde. Hani canlı yayın alıntıları şeklinde yapmayı planlıyorum.
Evet.
Onun haricinde dediğim gibi işte bunun şey gelecek, sen takıl biraz daha.
Ha. Tamam, bakın.
İşte Saints Row gelecek, Minecraft gelecek. Yine abi ben niye her seferinde gelecek serilere çeviriyorum bu lafı ya?
Evet. Ben BF3 başlamayı düşünüyorum.
Arkadaş video çekti, iptal.
Evet.
Olmamış. İzlemedim gerçi. <laughs>
Ya izlemedi var şu anda da.
Ya var.
Hatta neyse.
Neyse. Ne diyecektik?
Onu söyleyeyim, ben onu yükleyecektim. Bir bakın. Hani nasıl?
Bir F3 deneme diye şey yaparız onu.
Çek de böyle 1 GB falan, çok uzun değildi.
Aha.
Ama tam %74'te takıldı. Hata verdi.
Ne?
YouTube. Aa dedi. Olmuyor dedi.
Sen devam etmedin mi ondan sonra videoya?
Aynen. Aa,
Gerçi Emre'nin şansı. Ben de olmayan bir şans daha doğrusu.
ben bir şey kırmış. Yok, kırmamışım.
Galiba kırmışsın.
Yok.
Neyse. İşte bizim tarafımızdan durumlar böyle. Bu arada Superonline her tarafa getirecek bir fiber şey varmış.
Aha.
Mükemmel cümle kurarım.
De kim de şey kaldırıyordu galiba. Upload hızını.
Seninki.
Ha, TTNet.
Yetenek.
İş.
Abi upload sınırını kaldırdı da nereye kadar verebilecek? Hani ya şöyle diyeyim ya da sen upload hızını bekle diyeceğim, 6 ay var mı? Bekleyemezsin.
Ha.
Ya şöyle diyeyim, upload hızı kaldırdıktan sonra kaldıracak kaldıracak diyor da adamlar normal bakır kabloyla altyapıyı aman upload limitini kaldırsalar da abi taş çatlasa 1 megabit daha çok artacak.
Yazın benim. Aha.
2 megabit yani bir değil yarım megabit artar muhtemelen.
Aynen.
1.5 megabit. Abi are you seriously? Denir yani.
Yeah. It's like that. Yeah. It's like that.
Hani soydu da.
So people.
Copyright yiyeceğiz bu gidişle.
Oo, evet. Kafan koptu.
İşte kafam koptu anne.
Sansürleyelim orayı.
İşte muhtemelen sansürleme yapacağız. Zaten direkt üşengeçlik.
Ya ben yaparım. Sorun değil.
Tamam. Bu şekilde diyeceğim şey kaldı mı Andaç, yoksa video sana girmesin.
Aha. Benim diyeceğim bir şey kaldı. Bana çok girmez zaten. Ben bunu koyacağım. Büyük daha bir yarım saatte yüklenir. Daha çevirmesi de var.
Aslında yaparım diyorsun.
Hatta ben bunu şey yapacağım.
Üstündekileri aldım bu arada ben.
Boşuna şey mi var?
Daha üstünde bir tane vardı.
<laughs> Şaşırdım. Böyle biraz editlerim. Bunu bir şeyler yaparım.
Tam falan. Hı.
Sansürleyeceğim bazı yerleri.
Ya güzel güzel işte eğlenceli videolar yaparız.
Şuna mesela çok büyük bir sansür lazım.
Onun haricinde <laughs>
<laughs>
Ay, o kısmı sansürlensin diye konuştuğumuz kısmı.
Aha.
İşte onun haricinde asıl adam gibi videolara girişmemiz ikinci videolardan sonra, aman ikinci videolar değil tabii ki de ikinci sınavlardan sonra olacak.
Anlıyorum. İkinci videolardan sonra olacak. Sınavlar.
Mayıs'ın başı mı?
O sınavlar yine olabilir.
Nisan ortası mı?
Demin baktım.
Nisan sonu neydi? Ben devam edeyim.
Bakayım. Ha, George'a girdi oyun.
Birazcık cluster toplama.
Telefonda direkt açıldığı gibi.
Ay George.
Savaş var bizim, biliyorsun değil mi?
Evet, ben oyunu sildim biliyorsun değil mi?
Neden? Ayıp.
Abi ben bir ara hani bütün oyunları sildim, oyun oynamayacağım diye sonra gittim Heroes Charge'ı yükledim.
Çılgınsın. Charge. Şarj değil.
Heroes Charge, ya Charge. Ya kaynadı orada, çaktırma.
<laughs>
Şşş, şşş. İşte öyle.
13 Mayıs'ta başlıyorlar kendileri.
Oha.
22'sinde bitiyor.
Abi çok geçmiş.
Abi.
Mayıs sonu tamam.
Büyük.
Tamam abi, 22 Mayıs'tan sonra başlayacağız yani.
Evet.
Tam şeyin
22 Mayıs akşamı bir video ben koymak istiyorum.
başlıyoruz diye ondan sonra yine arkası gelmeyecek. Üçüncü kez. 3 mü 2 mi?
<laughs> 3 vardır, 3 vardır.
Ya şöyle diyeyim. Üçüncü kez çünkü ilk kez bir o şeyin kanalın başlangıcı olarak sayarsak bir kere başlayacağız dedik, birazcık götürdük sonra gitti.
Hı-hı. Evet, sıçmışsınız.
O şey başladığı için.
Ben yokken galiba.
Aynen. 9'un başında ya.
Ha. Biz neden bu kadar sıçmışız?
Abi niye bu kadar sürüyor? Çünkü istikrarlı bir yükleme işi yapamıyoruz.
Evet. İnternetimiz yok.
Anda aç. Bunu sen söyleme bence.
Kablosuz kullanıyorum. Benim suçum.
Ha, aynen, eleman kablosu kullanıyor.
Ya, odadan dolayı kaynaklanıyor.
Abi bir şey diyemiyorum annesi.
Anne, sorun anne.
Abi nasıl bir cümle kurdun?
Ne dedi?
Odadan dolayı kaynaklanıyor.
Evet, odadan. Bu odaya normalde ben interneti koyabilirim. Hani za <laughs>
Abi deneyeceğim burayı bir.
dene. Şunu şey yap. Bil onu.
Olmuyor burası. Başka bir skill var muhtemelen onun için.
Ağza onu.
Hı hı.
Ne diyeceğimi unuttum şu an. Oha, havalimanı mı vardı?
Oha. Abi.
Ben mi aydınlandım yoksa sen mi aydınlandın bu arada?
Böyle bir ışık böyle hepimizin üzerinden geçti az önce.
Aynen.
Öyle açıklayayım. Neyse. 45 dakika video oldu. Geçmiş olsun.
Az.
Sana giren girebilir.
Keserim onu ben. Arada keserim.
Ya kes zaten.
Sıçtığımız yerleri keserim.
Aynen sustuğumuz yerleri kesersin.
Bir de kesmeyi öğrenebilsem programda.
Ya öğrenirsin ya.
<laughs> Sony Vegas.
Ne kullanıyorum ki? Vegas bilmiyorum. Ben Camtasia'yla <laughs> iş yaptığım için. Ne diyecektim?
Ne diyecektim? Bitirelim videoyu bence. Yeter artık.
Bence de bitirelim yoksa hani bundan sonra konuşacak konu
Evet. Bana girdi. Şu anda girdi. Demin girmemişti. Şu anda girdi. Acıyor.
bunun üzerine diyebileceğim bir laf var biliyorsun değil mi?
Hangisi?
İzaten şemsiyeti fil makat la fütan efat Türkçesi.
Ha. Göte giren şemsiye açılmaz.
<laughs> Bununki açılacak bu gidişle ama. <laughs>
O görmüşsündür Facebook'ta falan böyle bir video var. Adam arkasına şemsiye takmış.
Şey ya
Vine değil.
Vine Barbaros Sigman.
Vine'da var mıydı?
Eleman direkt bakıyordum bir ara Vine'larını, oradan biliyorum. Neyse. Bu şekilde. Onun haricinde bunun serisi gelecek mi?
Pat. Büyük ihtimal.
Muhtemelen Saints Row 5 çıktığı zaman.
<laughs>
Benim telefonum çalıyor.
Evet. Buyurun.
Geçmiş olsun.
Aha.
Neyse arkadaşlar. Bitirelim artık.
Bitirelim.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Facebook, YouTube, Twitter, Ask.fm sizlerden bize ulaşabilirsiniz.
Ulaşın.
Ulaşın, yorum yazın, beğenin.
Abone olun, beğenin.
Yağız'ın eksikliğini hissettirmeyeceğim.
Aha.
Bağış yapın.
Aynen var.
<laughs> Yağız her videonun sonunda der bunu. Yağız'a da selam buradan. Abi ucu.
Hadi ben kapatıyorum. Bay bay. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.